Selma sarı ve mavi renklerden oluşan özdeş mandallarla tasarladığı bir oyuncağın birinci adımında yere bir mandal koyuyor. Sonraki her adımda bir önceki adımda koyduğu tüm mandalların mavi kısımlarına şekildeki gibi birer mandal takıp bir sonraki adıma geçiyor. Selma bu oyuncağın ilk üç adımını yedi mandal kullanarak aşağıdaki gibi tamamlıyor. Buna göre Selma'nın on ikinci adımı tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısı onuncu adımı kullan, tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısından kaç fazladır diye soruyor. Öncelikle şeklimize bakacak olursak birinci adımda iki üzeri sıfırdan bir mandal kullanıyor. İkinci adımda iki üzeri birden iki mandal kullanıyor. Üçüncü adımda iki üzeri ikiden bir, iki, üç, dört mandal kullanıyor. Buradan bu örüntüyü yakaladığımıza göre onuncu adımda iki üzeri dokuz mandal kullanır. on birinci adımda iki üzeri on, on ikinci adımda iki üzeri on bir mandal kullanır. Bize diyor ki on ikinci adımını tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısı on ikinci adımdan önceki tüm mandal sayılarını toplamamız gerekmektedir. onuncu adımda tamamladıktan sonraki kullandığı toplam mandal sayısından kaç fazladır diyor. onuncu adımdan önceki tüm mandal sayılarını topluyoruz. Bu ikisini birbirinden çıkarttığımızda geriye iki üzeri on artı iki üzeri on bir kalır. iki üzeri on artı iki üzeri on biri çözümleyecek olursak iki üzeri on biri iki üzeri on çarpı iki üzeri iki şeklinde yazarım. O da iki üzeri on parantezini ortak parantezini alırsam bir artı iki gelir. O da üç çarpı iki üzeri on yapacaktır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısı ile oluşturulan sembol ile n çarpı A üzeri n sayısı gösterilmektedir. Buna göre çarpımının değerini gösteren sembol aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Öncelikle çarpımımızı değerlendirecek olursak yukarıda verilen bilgiye göre kare içerisindeki bire bakacak olursak kare olduğu için dört çarpı bir üzeri dört olacaktır. Çünkü dört kenarlıdır. Üçgen içerisindeki üçe bakacak olursak arada çarpı işareti var zaten. O zaman üçgen olduğu için üç kenarlı üç çarpı içerisindeki sayının yani üçün üçüncü kuvveti olacaktır. Bu durumda bir üzeri dört birdir zaten, etkisiz elemandır.
dört çarpı üç üzeri dört yapacaktır. Çünkü üç çarpı üç üzeri üç, üç üzeri dört olacaktır kuvvetler toplamında, toplamından. Buna göre bu ifade bir dörtgen içerisindeki üçü ifade etmektedir. Çünkü dört kenarlı ve içindeki sayının dördüncü kuvveti demektir. Doğru seçeneğimiz bu durumda B seçeneği olmaktadır. Bir proje için Türkiye'nin seksen bir ilinin her bir ilinden on altı okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki otuz beş öğretmene göndermiştir. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır diye soruluyor. Önce müdürlerin sayısını hesaplayacak olursak Türkiye'nin seksen bir ilinden on altı müdüre gönderilmiş. Daha sonra da öğretmenin sayısını hesaplayacak olursak bu seksen bir ildeki on altı okuldaki otuz beş öğretmen demektir. Müdürlerin sayısı, öğretmenlerin sayısı seksen biri ben üç üzeri dört şeklinde yazabilirim. Çarpı on altıyı da iki üzeri dört şeklinde yazarsam aynı şekilde üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört çarpı otuz beş. Bu durumda üç üzeri dört ve iki üzeri dördün kuvvetleri eşit olduğu için tabanların çarpımı altı üzeri dört yapar. Artı aynı şekilde altı üzeri dört çarpı otuz beş eşittir. altı üzeri dört ortak parantezini alırsam bir artı otuz beş yapar. altı üzeri dört çarpı otuz altı da altı üzeri dört çarpı otuz altıyı altının karesi şeklinde yazdığımda altının altıncı kuvveti olacaktır. Doğru seçeneğim C seçeneğidir.